Öncelikle merhaba. İsmim Mustafa Yıldız. Antalya Manavgat Yavrudoğan Muhtemet Caddesi'nde ikamet ediyoruz. Dün köpeklerimizi saldık gezinmeleri için bahçemizde. Komşumuzun eşi ve çocuğuna takıldı. 50-60 metre aşağı gitti. Aşağıdaki komşuyla da daha önce hayvanlarımıza darbe yaptı, saldırı yaptı. Şikayetçi olduk ama herhangi bir şey çıkmadı. Dün en son olayda işte tüfek çekmesi, sopayla, taşla köpeğimizi yaralaması, ayağının tendonları ve damarları parçalandı. Yani şöyle baktığınızda kendisi dokunursak acı da çekiyor. Yani bu durumda yani komşumuz durmadan köpeklere bu şekilde davranıyor. Hakaretler, küfürler bize de aynı şekilde. Köpeğinizi öldürürüm, sizi darp ederim gibisine küfürler. Bu şekilde. Ben direkt gittim. Eşine vur, vur, daha büyük taşla vur. Videoda da zaten görünüyor, görüntülerde. Kızı diyordu hatta, baba köpeğe niye vuralım? Babası diyordu vur gebersin, vur gebersin, tüfeği çekmişti. Belki bir dakika daha veya 30 saniye daha geç kalsam belki tüfekle vurulacaktı. Eşim, biz dolayısıyla hani köylü olduğumuz için ufaklığımızdan beri bir merakımız var. Tavuktur, köpektir, hayvanlara. Zaten buraya geldik. Eşim yabancı. Çocuklar köpekleri seviyor, hayvanları seviyor. Hobi bahçesi yaptık. Hobi bahçesinde çocuklarla, işte eşim. Ama şu anda pandemiden dolayı giriş yapamıyorlar, gelemiyorlar yurt dışında oldukları için. Bu şekilde bir sevgimiz var. Yaklaşık bir 10-15 tane köpeğimiz var, canımız var. Köpeğimiz demeyelim, canımız var. Bunları elimizden geldiğince ayrıyeten işte dışarıda sokak hayvanlarına da yaptığımız yardımlar var. Mamalar alıyoruz, ediyoruz. Onlara da aynı şekilde hani bakım yapıyoruz. Kediler olsun, köpek olsun. Yani ihtiyaç duyan bütün canlılara elimizden geldiğince yardım etmeye çalışıyoruz. Geçenlerde mesela yolda araba çarpmış, denk geldi. Onu aldık, veterinere götürdük. Tedavisini yaptırdık. Yani bu şekilde.
Ne cins köpekleriniz var?
Sokak köpeğimiz de var. Cins köpeklerimiz de var. Mesela French Bulldog var. Bu Cocker. Dün bir tane sol ön kolu sakat olan bir köpeğimiz vardı. Puk. Ona da aynı şekilde, o da oradaydı. O da darbe aldı. Ama onda Allah'a şükür fazla bir şey yok. Bunda işte ayaktan, kafadan darbe aldı. Veterinere gittik. Jandarmada şikayetimizi dile getirdik. Bu şekilde. Şöyle gözünde de yara var. Kafaya da darbe almış. Gel. Gel buraya. Koki. Koki.
Ben şurada limonun yanında suyu saldım. Gözenekleri tıkanmasın diye ara sıra açıyorum dinamamı. Ondan sonra fidalarımı sulayıp gene kapatıyorum. Ben orada suyu saldım. Başında beklerken tavuklar birden böyle ayağıma nasıl geldi? Bir de baktım kurt gibi ufak bir şeyler var. Nereden geldiğimi şaştım. Çığırınırken eşim de inmiş aşağıya benim çığlığıma. Bir baktım tavuğu aldı ağzına, bir baktım küçük küçük köpek. Koştum arkasından, elime ne bulduysam ağzından tavuğu attırayım diye. Tarlanın ta şuralarına vardım. Gidelim tüylerini de bakın isterseniz. Kurtaramadım. Kurtaramayınca taş gelir galiba ama tavuğa gelir ama köpeğe gelir. Ben ağzından atsın diye olan gücümle uğraştım. Ben bahçemin içindeki tavuğumu göz göre göre bırakır da yedirir miyim abi? Ne, siz olsanız ne yaparsınız?
Tüfek açıktı yani. İçinde saçma maçma hiçbir şey yoktu.
Boş tüfek.
Vatandaş onu çekiyor habire. Jandarmaya şikayet ediyor. Ya ruhsatsız işte tezkeresiz bilmem nesiz elinde bana silahla tehdit etti beni diyor. Ya sen benim arazime girmişsin, benim karımı tehdit etmişsin. Ben sana ne diyeceğim, ne yapacağım? Aferin oğlum mu diyeceğim? Hayır. Ben sana tepki göstereceğim.
Dünkü olayı ben yaşadım. Ben gördüm. Eşimin hiçbir haberi yoktu. Ben sadece su saldım buraya, su sularken benim çığlığıma çocuklarımla beraber eşim indiler. Bir de gördüler tavuk ağzında benim eşim ne silah sıktı ne ona silah dayadı. Burada dingeldi kaldı. O da geldi buradan eşimi çekiyor da bizi çekmiyor. Orada ben köpeğin ağzından tavuğu alacağım diye canım çıktı. Yerlere düşüyorum. Kalkıyorum yerlerde ne bulursam tavuğu attıracağım diye. Ben kendi bahçemde kendi tavuğumu kurtarmaya çalışıyorum. Ben hayvanım var. Bir tane köpeğim var. 8 tane tavuğum var. 4 tane kedim var. Ben hayvan severim.
Mustafa abi, burada delik var.
Hadi ya.
Hı hı. Oo, burası yırtık ya.
Hadi ya.
Tabii bu nasıl olmuş olabilir böyle ya?
Abi sopayla taşla diyorum sana.
Bu sopayla yapamaz bunu.
Büyük ihtimal taş.
Bunu sopayla yapamazsın. Bu bildiğin ki parçalanmış burası.
Abi adam cani ya. Ya vurma köpeğe, vurma vurma. Köpeğe vurma. Vurma köpeğe vurma, yazık günah. Niye taş atıyorsun? O köpek hamile hamile.
Tavukları yiyor.
Tamam da sen tüfekle ne yapıyorsun? Köpeği mi vuracaksın hamile? Hamile köpeği mi vuracaksın?
Köpeğe attı, ateş etmiyorum ben.
E şimdi taş vurdu, vur diyorsun.
Köpeklerinize bakacaksınız. Tavuklarımızı yiyor burada.
Ya bu köpek tavuğunu yemez.
Ya işte koşturuyor.
Tamam ablacığım, kovalar da yemez.
Ne bak bakalım, öldürür, niye?
Sizin yapacağınız hayvancılığın ha.
Ya vurma köpekle, bak hamile köpeğe taş vuruyorsun, vurma.
Sizlerle uğraşacağız lan burada. Ha fotoğraf çekiyorsun ne? Lan fotoğrafı. Ha?
Et sen böyle küfür et.
Ederim lan küfür.
Et.
Getir lan şu telefonu. Getir, girme lan.
Sen köpeğe vur.
Çık lan dışarı.
Sen köpeğe vur.
Çık ulan dışarı.
Anne.
Çık dışarı.
Bunları da çek madem.
Çık.
Çekiyorum işte, çekiyorum.
Çık. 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 Çık.